Merhaba, ben Doçent Doktor Melis Ercan. İstanbul Üniversitesi Açık ve Uzaktan Eğitim Fakültesi Sağlık Kurumları İşletmeciliği Ön Lisans Programı'nın koordinatörlüğünü yürütmekteyim. Türkiye'nin en eski ve en köklü üniversitesi olan İstanbul Üniversitesi'nin bünyesinde eğitim veren Sağlık Kurumları İşletmeciliği Ön Lisans Programı iki yıllık bir açık öğretim programıdır. Programımızın vizyonu, sağlık sektörünün ve endüstrisinin dünyadaki ve ülkemizdeki gelişim hızına uygun eğitim vermek, öğrenci yetiştirmek, sağlık alanında ülkemizin en prestijli eğitim kurumlarından biri olmaktır. Programımızın misyonu ise Türkiye'nin en köklü üniversitesinin bünyesinde yer alan bir program olarak ülkemizin sağlık sektöründeki gelişiminin en büyük paydaşı olmak, ülkemiz sağlık sektörünün uluslararası rekabette yer almasına katkıda bulunmak. Programımızın amacı, global sağlık sektörü ve endüstrisinin gelişiminin takip edilmesi, analizlerinin yapılması, ülkemizin sağlık altyapısının sorunlarının belirlenip çözümler geliştirilmesi, sağlık kurum ve kuruluşlarının yönetimiyle ilgili temel bilgilerin verilmesi, sağlık sektöründe global anlamda rekabet gücü yaratacak mezunların yetiştirilmesi, öğrencilerin teori ve uygulamalardan edindikleri bilgileri nasıl değerlendirip uygulayacakların modern eğitim metodlarıyla anlatılması. Sağlık Kurumları İşletmeciliği Ön Lisans Programı ile öğrencilerin sağlık kurumları işletmeciliği alanında edindiği kuramsal ve uygulamalı bilgileri kullanabilmesi, sağlık sektöründe kullanılan uluslararası kavramlara hakim olması, sağlık sektöründeki verileri yorumlayabilmesi, değerlendirebilmesi ve oluşan durumlarda hızlı çözüm önerileri geliştirebilmesi, bilgi ve iletişim teknolojilerini etkin kullanma becerilerinin kazandırılması amaçlanmaktadır. Bu programı başarılı bir şekilde tamamlayarak program yeterliliklerini sağlayan öğrencilerimiz Sağlık Kurumları İşletmeciliği Ön Lisans derecesine ve Sağlık Kurumları İşletmecisi unvanına sahip olurlar. Ayrıca öğrencilerimiz programı başarıyla tamamladıktan sonra örgün veya uzaktan eğitim sistemiyle öğretim yapan programlara dikey geçiş yapma hakkına da sahip olurlar. Siz değerli öğrencilerimizi programımıza bekliyoruz.